Oh, kapattın mı? Aha. Güzel. Şimdi suyla ilgilen.
Ay zavallım ya, başına neler gelecek bilmiyor.
Kendi kaşındı. Hadi yürü.
Gir.
Nimet Hanım, beni çağırmışsınız.
Kapıyı kapat. Feride, bana bir iyilik yapacaksın.
Ulan alt tarafı dört tane lastik ya. Herifçioğlu bütün paramı aldı be abicim. Beş kuruş kalmadı cebimde. Halil sen niye böyle boş boş duruyorsun abicim? Yok mu senin işin? Çalışsana biraz.
Yok.
Ne oldu? Patrona Halil isyan mı başladı yine?
Bir nevi.
Çok güzel abicim. Sen de çalışma. Şahane. Oturalım böyle. Yemekleri de cinler periler yapar artık değil mi?
Efe kardeş, deminden beri düşünüyorum nasıl söylesem diye. Kolay bir yolu yok. O yüzden birden söyleyeceğim.
Tamam. Kesin işi bırakıyorsun değil mi Halil? Tamam anladım eyvallah.
Yok. İş beni bırakıyor. Yarım saat önce şirketten aradılar. Teşekkür ettiler. Bundan sonra bizimle çalışmayacaklarmış.
Niye, ne, ne diyorsun Halil ya? Ne diyorsun oğlum? Başka bir şey demediler mi?
Yok. Başka bir şirketle anlaşmışlar.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya bu ne ya? Ha? Ne oluyor ya? Ha? Ne oluyor?
Anladın değil mi?
Nimet Hanım...
Feride, uzatma. Git ve söylediklerimi yap.
Kolay gelsin. Çamaşırlarımı yıkamak için geldiysen hiç uğraşma, bir dahakine yıkarsın.
Ne sanıyorsun sen kendini ya?
Merve, hiç havamda değilim. Git başımdan.
Ay havanda olsan ne olur, olmasan ne olur? Temizlenmemişler pek. Ben senin yerinde olsam tekrar yıkardım.
Defol git buradan, elimden şimdi bir kaza çıkacak.
O sıkar işte biraz.
Üzülme be Efe kardeş. Başka bir iş buluruz.
Ya Halil ben anlamıyorum abicim. Yani biz yemek mi geciktirdik? Bir kusurumuz mu oldu? Bir şey mi yaptık? Ya niye her şey üst üste geliyor ya? Ha niye ya?
Aman Allah'ım, zehirlenmiş olmasınlar. Bu eller, bu eller, bu eller, bu eller.
Halil dur abicim saçmalama ne olursun. Bayıldı oğlum adamlar yemeklere, ne zehirlenmesi ya?
E neden o zaman birdenbire?
Ulan ne bileyim. Ama öğreneceğim.
Nereye gidiyorsun?
Gideceğim o şirkete, dertleri neymiş öğreneceğim. Alo.
Efe, merhaba Feride ben.
Kim?
Yurttan arıyorum. Aslı'nın arkadaşıyım.
Ha merhaba Feride, evet.
Şey oldu da Aslı ile Merve kavga etti. Çok kötü durumda. Ağlıyor deminden beri. Bir gelip baksan diyecektim.
Tamam, çok sağ ol Feride ya. Ben geliyorum şimdi. İyi, iyi akşamlar.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah Allah, Allah Allah.
Gel, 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 gel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam. Tamam, dur.
Efendim?
Ne yapıyorsun, evde misin?
Hı, evet evdeyim.
Sıkılmadın mı oturmaktan?
Bilmem.
Bak, istersen buraya gel. Değişiklik olur senin için de.
Neredesin ki sen?
Setteyim. Yardımcı oyuncularla ilgileniyorum şu anda. Acayip sıkıldım. Belki bana yardım etmek istersin ha?
Anlamadım ki nasıl yardım edeceğim?
Ya, atla gel işte, değişiklik olur. Ee, hem biraz hava almış olursun.
Ya yok ben gelmeyeyim.
Ya, uzatma, zaten yakındayız. Atla arabaya gel.
E, iyi tamam o zaman. Yoldan ararım hadi bay.
Deniz miydi o?
Hı, Deniz. Setteyim gelsene diyor.
E git kızım istersen. Ben dedeni idare ederim. Ama geç kalmayın. Hı?
İyi tamam o zaman.
Aç şunu be. Ee, kimse yok mu? Kimse yok mu? Merhaba.
Hoş geldin. Kolay bulabildin mi?
Evet ya, kolay buldum.
Hadi gel.
Deniz, ben böyle çıkıp geldim ama bir sorun çıkmasın.
Ya bir şey olmaz, gel sen.
Aslı?
Efe, ne yapıyorsun sen? Nasıl girdin içeri?
Canım iyi misin?
İyiyim de...
Nerede onlar?
Kim nerede? Ne oluyor Efe?
Merve ile Elçin kavga etmişsiniz.
Kim söyledi sana bunu?
Feride aradı biraz evvel. Siz kavga etmişsiniz, sen ağlıyor musun? İşte o aradı beni. Sen onu dinlemeyince bana geldi.
Efe çıkman lazım çabuk hadi.
Ne?
Hayatım çıkman lazım hadi.
Aslı ne oluyor ben anlamıyorum.
Aslı?
Aslı'nın bir suçu yok. Ben kendim girdim içeri.
Yorma kendini, anladım ben. Atın bunu dışarı.
Ya onun bir suçu yok. Ben kendim girdim diyorum ya. Kardeşim bıraksana, ne yapıyorsunuz ya?
Emir tamam. Ya Efe ya, ya bırak.
Ya, ya bıraksana. Aslı. Ya bırakın beni Allah Allah.
Aslı almış içeri.
Yalan.
Nesi yalan? Odada basmadın mı ikinizi?
Duydun mu basılmışlar? Sevgisi değil miydi o çocuk?
Oydu vallahi, iyi cesaret etmiş.
Yalan söylüyor. Bunu siz yaptınız. Sırf beni bu duruma düşürmek için bunu siz yaptınız.
Yürü hadi konuşma.
Nereye?
Soru sorma, yürü.